Kim ulan bu Atakan Can? He? Arkadaşlar bakın. Bana bakış açınız ne olursa olsun unutmayın, ben bir insanım. Ben de bir ana evladıyım. Ben kimsenin kötülüğünü istemem. Bakın benim çekmiş olduğum videolarla sadece bir yılda belki de 30, belki de 50 bin, belki de 100 bin insan illegal bahisten dolandırılmaktan kurtuluyor. Benim bu ülkeye verdiğim katkıyı bugün belki de bir siyasetçi vermemiştir. Belki de bir öğretmen vermemiştir ya. Bak yemin ederim size. Tuhaf değil mi? Ne kadar tuhaf. Çok iddialı konuşurum değil mi? Kardeşim benim yani örneklemelerim, vermiş olduğum konuşmalardaki detaylar, örnekler çok farklı. Yaşadığım şeyleri hep anlattım. İllegal bahisten IBAN'lar, mibanlar, cartlar, curtlar, insanları nasıl tokatlıyor hepsini tek tek detaylı anlattım. Yıllardır veremediğim ifade, veremediğim hesap yok benim. Yani bugün bir tane genç tutup diyor ki ya sana gıcık oldum, hesabını kapatacağım bilmem. Oğlum bak, senin ağa babanı ben hesaplaştım onunla, anlatabiliyor muyum? Sen daha çocuksun. Senin bana vuracağın birse benim sana vuracağım tırnak makası gibi bir şey amına koyayım. Keserim gidersin. Anlatabiliyor muyum? Yani burada inceyi anlayın. Benim bu ülkeye verdiğim bir zarar yok. Zarar verenin karşısındayım. Sizin aradığınız şey şu değil mi? Slot yayıncıları. Aa 1000x geldi. Aa Sweet Bonanza. Aa dede. Siz bunlara alışmışsınız. Buraya gelen paraların, giden paraların haddi var hesabı yok. Bunlara devlet el atsın dedim de ben bu ülkeye ayaklandırdım. Siz neyden bahsediyorsunuz? He? Ben soruşturmaya girmedim mi? Girdim. Alnımın akıyla da çıktım. Girmeye de devam ederim. Sıkıntı yok. Benim veremeyeceğim hesap yok. Ben yasal iddia bayinde bayi işleten adam neyse ben oyum. Ben bayi işlettim zamanında. Benim kimseyi gaza getirme, ekmeğine göz koyma, son parasını alma gibi durumlarım olamaz. Bugün hiçbir Allah'ın kulu bana iftira atamaz. Atıyorsa 1000 kat bedelini öder. Bunu gerek avukatım yoluyla gerek başka yollarla çözerim. Anlatabiliyor muyum? Bu tehdit değil. Ben hakkımı savunurum kardeşim. Öyle sosyal medyadan tarla faresi gibi sataşmakla olmaz bu işler. Olmuyor yani, anlatabiliyor muyum? Öyle aa ben buna gıcık oldum, çok iddialı. Bu Kürt, bu şöyle, bunun dudakları böyle, ağzı böyle. Oğlum öyle olmuyor. Olmuyor. Senin yıllardır başaramadığın şeyleri başka insanlar başarıyorsa, imreniyorsan takdir etmesini bileceksin. Öyle kendini yemeyeceksin. Bu adam böyle para kazanıyor, cart curt falan filan muhabbetine girmeyeceksin. Bendeki beyin sende var mı? Yok. Bendeki tahmin sende var mı? Yok. O zaman sus. Amına koyayım. Giriyorsunuz bu işlere. 10 kupon veriyorsunuz, 8-9'u yatıyor. Ya arkadaş bari 5 tanesi gelsin ya.
Ha bir de şunu da söyleyeyim. Beni takip eden arkadaşlara sesleniyorum. Yani Telegram'a attığım kuponlar ücretsiz, evet. Yasal ücretsiz Telegram kanalım var. Hiçbir reklam bir şey önermeden tamamıyla bayideki kuponları, tahminleri sunuyorum. Doğru mu? Doğru. Attığım tüyolardan 3 tanesi 4 tanesi yattığı zaman eğer bana başarısız diyorsan zaten sen bu işten anlamıyorsun. Sen yani paran yoktur kardeşim. Bak benimle parası olan adam kazanır. Benimle parası az olan, parası biten, son kurşunu olan adam kaybeder. Neden? Abi sen kaybetmişsin hayattan zaten. Ben nasıl kazandırayım? Son param 1000, son param 10.000, son param 100, son param şu. Tamam verdik maç. Hadi tuttu. Bir daha verdim tuttu. Bir daha verdim yat. Elbet yatacağız. O bir tane yattığımda senin tüm paran bitiyorsa zaten sen para kazanamazsın. Bu tarz oyunlar, şans oyunları herkese yaramıyor kardeşim. Bunu anlayın. Anlatabiliyor muyum? Benim hayatımı belgesel yapsalar oturup karşısında, televizyon karşısında rakı içer ağlarsınız lan. Ben ne zorlu şartlarla buraya geldim biliyor musunuz siz? Kimlerle ne çakallarla münakaşalara girdim. Hiç basit değil. Hiç. Oradan göründüğü gibi değil. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Bak neşeli bir adamım ama haddini aşan birader, kardeş bilmem ne böyle diksiyonu tuhaf tuhaf olan insanlara yani benim ya neyse bir şey söyleyeceğim olmayacak. Yani komik, anlatabiliyor muyum? Komik. Rollenen insanlar hep böyle poşet ettim gönderdim. Bak seninle aynı sokaktayım bak. Bak aynı arabaları kullanıyoruz. Bak aynı gökyüzündeyiz bak. Hiçbir tuhaf bir şey yok. Ben hep şunu söylerim. Gelsin Messi kupon versin. Belki o da 10 tane tercihten 8 tane kaybedecek. Gelsin Ronaldo versin. Belki o da 10 taneden 8 tane kaybeder. İnsan. Hangi insan geleceği görebilir? Anlatabiliyor muyum? Bir insan her zaman bilecek diye bir şey yok. Bir iki tane yattı ben takipten çıkacağım diye salaklara sesleniyorum. Sen zaten takip etme beni öküz. <laughs> Zor, işim zor. Ama yolumuz uzun. Pes eden namertler amına koyayım. Devam ki.